Sevgili meslektaşlarım, bugün nasıl ilan yazılmaz ve hangi ilanlara başvurulmaz konulu bir video çekeceğiz ve bunun için tam bir kitap örneği buldum. Bu ilana baktığınızda eğer ki bilgisayar mühendisi olan meslektaşlarımdansanız hangi şirkette çalışmayacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Çünkü böyle bir ilan veren şirketin size verebileceği hiçbir şey yok. Tam tersine sizin meslek hayatınızda her tür şekilde önünüze taş koyacaktır. Eğer ki psikolog olan meslektaşlarımdansanız ve H R alanında çalışıyorsanız bu nasıl ilan yazılmazın ve nasıl ilanla üzerine değişiklik yapılmazın tam olarak kitap örneği. İki gruptaki meslektaşlarım içerisinde içinde çok yardımcı olacağını düşünüyorum. Bu ilanı kazara gördüm. İnceledim. H R'la da konuştum. Dedim ki yani ilanınızın kafası karışık, ne dediğini bilmiyor. Bana dedi E R P için istiyoruz. Kişilere çok fazla bir, e, şey vermeyelim istedik. E, fikir. Dedim yani ne diyorsunuz? İlanınızda böyle böyle hatalar var. Cevap bile vermediler. Yapabileceğiniz bir şey yok. Kendisine sordum konuşmaları direkt yayınlayabilir miyim diye. Yayınlama dedi. E doğal olarak ben de söylediğim şeyin arkasında durmuyor olsam ben de yayınlama derdim. Neyse, yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Çok fazla beklemeden başlayalım. Biraz da büyütebilirim ekranı ki rahatça okuyalım. Yayınımız, H R'ımız, lütfen bu kişilere ve kuruma başvurmayın. Yani konuşmayın. Gidip şikayet etmeyin, bir şey yapmayın. Sonra e, taciz diyorlar. Yapabileceğimiz şey yok. Hakkımızda kısmı, uluslararası emtia ticaretinde yirmi beş yıla yakın deneyimi ve dünya üzerindeki şirketler aracılığıyla Türkiye'nin ham ayçiçeği yağı tedarikinde üretimdeki büyük pay sahiplerinden biri olan AVES deyip daha sonra işte kaç ton kırmaları var, kaç ton rafinerileri var, kaç ton dolumları var. Yaklaşık bir paragraf boyunca anlatıyorlar. H R alanında çalışan meslektaşlarım, lütfen böyle bir şey yapmayın. Biz sizin firmalarınız hakkında bilgisayar mühendisleri olarak buna bakmıyoruz. Firmanızın ne kadar büyük olduğu, kaç ton kırdığı, kaç şey yaptığını umrumuzda değil. Firmanızı tanımak istiyorsak bize bir paragraf, böyle kısacık üç cümle, dört cümle yeter. Ne yapıyorsunuz? Ayçiçeği yağı tedariğinde çalışıyoruz. İşte, e, ürünü tarladan alıyoruz, yağını çıkartıyoruz. Bu bizim için ne yaptığınızı bilmek konusunda yeterlidir. Bu mastürbasyon.
Şirket mastürbasyonu. Eğer bir şirket bir paragraf boyunca kendini övüyorsa ve sizin işiniz ile ilgili hiçbir şey söylemiyorsa bu şirketin size verebileceği hiçbir şey yoktur. Bir insandan örnek verelim. Biriyle tanıştınız ve kırk beş dakika bir saat boyunca kendine ne kadar yüce biri olduğunu övdü. Bu kişiye güvenir misiniz? Bu kişiyle çalışmak ister misiniz? Ama tanıştınız, el sıkıştınız. İşte ben Salih Fırat. Ne iş yapıyorsun? Analistim. Bu kadar. Mersin ilinde bulunan şirketimizde yazılım uzmanı arayışımız bulunmaktadır. Ben H R ile görüştüm ve E R P uzmanı arıyorlar. Artı dikkat edin. Yazılım uzmanı değil, E R P uzmanı arıyorlar. E R P nedir? Şirketlerin iç işlerindeki döngüyü sağlayan kodları yazacak kişi. E R P için E R P de diyebiliriz. Ama yabancı bir terim, İngilizce bir terim, E R P de kullanabiliriz. Dışarıdan satın alabiliyorsunuz bu tip yazılımları. Kendi bünyenizde de oluşturabiliyorsunuz. Bu benim dikkatimi çekti. Evet. Eğer ki iş ilanınızda şurada gördüğünüz gibi fazladan boşluklar, ekstra imla hataları varsa lütfen, lütfen o işi bırakın. Yani bu sizin, bu sizin önünüzdeki, e, C V'niz. Hem H R arkadaşlarım için konuşuyorum, meslektaşlarım için konuşuyorum. Hem mühendis meslektaşlarım için konuşuyorum. Bakın, mühendis meslektaşlarım, böyle bir şey okuduğunuzda, böyle bir typo dediğimiz imla hatası, yazım hatası gördüğünüzde size bu kadar değer veriliyor. H R olan psikolog meslektaşlarım için ise eğer bu hatayı yapıyorsanız zaten buna, bunu umursamıyorsunuz demektir. Oturup ne hata var diye bakmıyorsunuz demektir. H R ile konuştuğumda E R P uzmanı olduğunu söyledi. Bir kere ilanda yalan söyleniyor. Bu ilan bu kadar mastürbasyon üzerine yalan yerine, ki yalan söyleyen bir şirkette kim çalışmak ister? İşte biz AVES olarak işte gemi yükleyip boşaltıyoruz ve zeytinyağıyla uğraşıyoruz. Sonra da kendi iç işlerimizi düzenlemek üzere işte E R P konusunda uzman olan, e, takım arkadaşları arıyoruz. Bakın bir de takım arkadaşları. Çok güzel bir sözdür takım arkadaşı, çok severim. Çünkü modern çalışmada üst alt yoktur, takım vardır. Takım arkadaşı vardır ama hani böyle bir H R'dan böyle Kendi ilanında ya imla hatası yapan bir H R'dan böyle kibar sözler beklemiyoruz. Neyse. Devam edelim. Üniversitenin ilgili bölümlerinden ön lisans, lisans veya lisans düzeyine mezun olmak. Tercihen bilgisayar programcılığı, mühendisliği vesaire gibi. İşte burada yine kafamız karışıyor. Ön lisans ve lisans düzeyinde mezun olmak. Açıkçası bir E R P uzmanı aradığınızda lisans, ön lisans ya da yüksek lisans beklemeyebilirsiniz. Fakat benim ka- <laughs> güldüğüm şey ön lisans veya da lisans beklemek. İki gruptan ayrı olanların yetenek setleri çok ayrıdır. Yani ya kişi kendini geliştirmiştir. Şöyle yukarıya alalım. Ve nereden mezun olduğu önemli değildir. Ya da okulunun bölümü ona yetenek kazandırmıştır. O zaman ön lisans ve lisans çok önemli olur. Mesela ön lisanstakiler e, S R T ve D S D'leri yapmayı bilmezler. Yani bir kişiyle konuştuğunuz zaman dizaynı tahmin etmek, gereksinimleri tahmin etmek ve bunun raporlanmasını bilmezler. Bu sadece lisanslı öğretilir size. Bunu geçiyorum. Alanında en az beş yıl deneyimli olmak. Yani bu standart, herkesin koyduğu bir şey. Bunu iki yılda diyebilirsiniz. Hatta alanında deneyimli olmak da diyebilirsiniz. Açıkçası buradaki yıl kavramı eh, yirmi sene öncesinden kaldı. En az bir yazılım dilinde hakim olmak. İşte hazır mıyız? Bakın, H R alanında çalışan meslektaşlarım, sevgili psikolog meslektaşlarım, bilmiyorsanız danışın. Bilmiyorsanız sorun. Bir mühendis bunu okuduğu zaman gülüyor. C Sharp bir yazılım dilidir. Java bir yazılım dilidir. Visual Studio bir yazılım dili değildir. Visual Studio yazılımı yazdığınız bir programlama aracıdır. Yani bu şuna benzer. Bayesian istatistik bilen, Frequentist istatistik bilen ve üzerine hesap makinesi bilen. Hayır, bu bir şey değil. Programlama dili değil. Ya da siz mesela yazı yazacak birini arıyorsunuz. Roman yazacak birini arıyorsunuz. Ve bu romanı farklı dillerde yazacaksınız. İngilizce bilen, Türkçe bilen, kalem bilen. Komik. Bu kişinin hiçbir şey bilmediğini gösteriyor. Şimdi mühendis meslektaşlarım, mühendis olan meslektaşlarım. Böyle bir yere başvurdunuz. Bu adam, tekrar söylüyorum, bu kişiye ulaşmayın. Sizi Mülakata alacak. Sizin C V'nize bakacak. Java ile Visual Studio arasındaki farkı bilmeyen birinin sizin yeteneğinizi anlayabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Hı? Böyle bir düşünceniz mi var? Böyle bir şirketten uzak dururdum. Çünkü E R P kritik bir, e, işlemdir. E R P için bile bu kadar üstünkörü yalap şalap bir iş yapacak kişinin, yani iş yerinin diğer alanlarında ne yapacağını düşünmek bile istemiyorum. E R P için ise eğer ki diğer H R arkadaşlarım istiyorlarsa, merak ediyorlarsa kullanabileceğiniz birinci programlama dili Java'dır. İkinci programlama dili Python'dır. S Q L'i iki koşulda da bilmeniz gerekir. Özellikle daha büyük sistemlerde en az temel S Q L bekleriz. Eğer ki web tabanlı bir E R P yapacaksanız Python bilgisi gerekir. Ama kurum içerisinde lokalde çalışacak, işte serverla pingleşecek bir şey için Java gerekir. Hibrit de yapabilirsiniz. Yani kamyonlarınızda cep telefonu app'le bağlanır. Yok, şirketin içerisinde Java'yı kullanırsınız. Yönetici evinde internet sitesinden girip de bakabilir. Proje yönetim metodolojilerine hakim olmak. Database konularına hakim olmak. Yani S Q L'i şunun içerisine koyabilirsiniz. İlgili sertifikalara sahip olmak. Sertifikaların adını bile yazmamış. Çünkü bilmiyor. Yani zaten, e, program dili ile program yazım cihazını arasındaki farkı bilmeyen kişinin hangi sertifikaları bilmesi gerektiğini söyle, şey yapamayız, bekleyemeyiz. Artı çok sertifikaya sahip olmanıza da gerek yok. Alan ile güncel yenilikleri takip eden, literatür takip edecek seviyede İngilizce bilgisine sahip erkek adaylar için askerliğe ilişkili bulunmamak, Mersin ilinde ikamet eden edebilecek olmak. Bakın. Şuradaki özelliklere bakın. Şu askerliği geçelim. Şu ikisine bakın. Literatür takip edecek İngilizce olmak ve, e, alanı güncel etkileri takip eden. Ben H R'la konuştum. Kendi söylediklerinden çıkarsadığım, buraya başvurduğunuzda size asgari ücretten daha fazla bir şey vermeyecekler. Ve sizden bu ikisini istiyorlar. Ben söyleyeyim. Şu anda kendi işimin başındayım. Ama bir yandan da işte yurt dışındaki şirketlere bakıyorum.
Şu ikisini istiyorlarsa sizden, bu başvurduğunuz ülkenin ekonomik koşullarına göre asgari ücretinin ücretin iki ya da üç katını alırsınız. Eğer bu ikisine sahip olacaksınız. Yani literatür takip ediyorsanız ve güncel yenilikleri çok hızlı takip ediyorsanız. Özellikle şu literatür için. Yani aradıkları köle. İş tanımı. Kurum içi yeni yazılım geliştirme işlemi kapsamında analizler gerçekleştirerek ihtiyaca yönelik yazılımlar yapmak. Başka bir e, kırmızı bayrağımız da şu. Yani bunu gördüğünüzde sorun. Yani yeni yazılım geliştirme ihtiyaçları kapsamında analizler gerçekleştirerek ihtiyaca yönelik yazılımlar yapmak. Bir, yani biraz temiz yazalım bunu lütfen. Düzgün yazalım. İki, o kadar yuvarlak ki politikacılar daha düzgün konuşuyorlar. Daha düz, daha net konuşuyorlar. Buradan çıkartacağınız şey, size her şeyi yaptırırız. Her şeyi yaptırırız. Kurum içindeki yazılımlardaki hataları çözmek ve düzeltmek. Şimdi en az bir yazılım diline hakim olmak ve kurum içinde kullanılan yazılımdaki hataları çözmek. Diyelim ki kurum içinde Java kullanılıyor. Başvuran kişi C plus plus uzmanı. He, ne yapacak? Ne yapacak? Şimdi şurada yazarsınız. En az bir yazılım diline hakim olmak yerine. Ya da tahminen bu grubun şu anda bir E R P sistemi yok. E R P sistemini sıfırdan yazmak istiyorlar. Bir de uzman yazıyor ya. Yani neyse. Kurum içi mevcut yazılımlarla birlikte geç yazılımlara ait gerekli dokümantasyonu hazırlamak. Bakın. Bunu ancak lisans düzeyinde mezun olan biri yapabilir. Ya da bu kişinin kendini çok iyi geliştirmiş olması lazım. E R P ki çalışacak kişi arıyorsunuz ve E R P iş tanımının içerisinde sonları yazıyorsunuz. Yazılım ile ilgili gerekli güvenlik sertifikalarını almak. Bu bir anlamda gerekebilir. Belli güvenlik şeyleri var. Standartları var. Güzel. Bozuk bir saat bile günde iki defa doğru saati gösterir. Doğru zamanı gösterir. Standart boilerplate. M S Q L database konularına hakim olmak ve indekste maintenance plans konularına hakim olmak, gerekli aksiyonları almak. Aa. Geldik mi buraya?
Sizin bunları çalışacaksanız ve E R P çalışacaksanız bunları iş tanımına değil başta gereksinimlere koymak lazım. Hatta iş tanımının ikinci kısmı değil birinci kısmı koymak lazım. Hadi ikinci kısımda dursun. Bazı yerlerde yine ikinci kısımda görüyoruz. Fakat şu E R P'yi S Q L istenmesini şuradaki gereksinimlerin içine koymanız lazım. Çünkü M S Q L'i ya da Microsoft S Q L ya da S Q L'i S Q L dışında bir dille kullanamazsınız. Yani Relational Database çalışacaksanız S Q L'le S Q L kullanmak zorundasınız. Hani PostgreSQL kullanırsınız. O da S Q L ile çalışıyor. Arka plandaki dil aynı. Ufak nüansları farklı. İndeksleme dediğimiz bu arada en basit konu. Hadi Türkçe yazın, burası niye İngilizce? Büyük ihtimalle bir yerden kopyaladı, yapıştırdı, Türkçe'ye çevirdi. Nereden tutsam elimde kalıyor. Hani nereden tutsam elimde kalıyor. Yazılım çalışmaya ilgili test ortamı oluşturmak ve yazılım süreçleri prosesiyle ilgili projeler yürütmek. Yine lisans işi bu. Ön lisans yazmazsın. Artı hani bu iş tanımı size söyleyeyim. Türkiye içerisinde yirmi dört yirmi beş bin liraya çalıştıracağınız bir kişinin iş tanımı. Senior Developer. Yani Türkiye'de birkaç şirketle konuştuk mesela. Onlar için de hani böyle bir iş tanımı gördüğümüzde ağzımızı açtığımız miktar bu oluyor. yirmi dört yirmi beş. Çünkü bunları yapabilmek hepsini çok büyük. Şu özellikle o kadar yuvarlak ki size her şeyi yaptırırlar. Mühendis meslektaşlarım, lütfen böyle bir şey görünce başvurmayın. Hayatınızı yakarsınız. Yani evde oturup yeni bir dil öğrenin. Birkaç yere daha başvurun. Ve H R olan arkadaşlarım, hani bu kişi uzman deyip bir yerde çalışıyor. Ama gördüğünüz gibi bir mühendis gördüğünde bunu gülüyor. Buna ancak ve ancak, e, zorunda olan kişi başvurur. Yani ihtiyacı, çok ihtiyacı olan kişi başvurur. Hani açtır, ailesi vardır, çocukları vardır, dişini kırar ve başvurur.
Ama gerçekten kendine güvenen, işini yapabilecek sağlam mühendis başvurmaz. Eğer buraya sağlam bir mühendis başvuruyorsa bilin ki ilk fırsatta bu şirketten çıkar. İlk fırsatta. H R'da çalışan meslektaşlarım bakın. Niye dönme dolap oluyor? Niye sürekli olarak insanlar şirketinden girip çıkıyor? Bu yüzden. Ya da en kötüyü alıyorsunuz. Sonra niye işler yürümüyor? Bu yüzden. İş tanımınız böyle olunca kimse başvurmaz. İki paragraf mastürbasyon yapacağınıza iki satır işi tanımlayın. Güzel gereksinimler koyun. Güzel bir şekilde anlatın işinizi. Ki gören kişi şirketinize karşı güvende sahip olsun. Son bir şey. Türkiye'de bu yok. Çünkü dediğim gibi insanları köle gibi çalıştırmak istiyorlar. Asgari ücretle çalıştırmak istiyorlar. Ama ve lakin ilanınızın altına ortalama bir fiyat yazın. Türkiye'de bu gelenek değil. Ama Avrupa'da son derece net bir gelenek. Bir fiyat aralığı koyulur. Bunun dışında yapmayın denir. Başvurmayın denir. Ha, şuraya bakacak olursak da ben bu şeyden gördüm de H R'la konuşmamdan size asgari ücret verecekler. Sizi yargılayacak kişi ne ilana bakıyor, ne dillere hakim, ne de ne yapacağınız hakkında net bir şey verilmiş. H R'ın kendisi E R P çalışacak diyor. İş tanımında yok. Yani Aves yazılım. Aves yazılım diyorum. Aves A Ş. Kimi işe aldığınızı bilin. Lütfen. Hani şirketiniz dışarıdan çok kötü görünüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, iyi zamanlar dilerim.